Arkadaşlar prefabrik ev fuarındayız. Bakın hemen evin içerisini gezdiriyorum. Şöyle burada kocaman bir banyo var, lavabo var. Siz tabii kaydı durdurup durdurup bakarsınız. Ben şöyle hızlıca dolaşıyorum içeride. Bakın kocaman bir alan var burada. bin iki yüz elli liraymış bu ev. Burada bir dolaba, o dolap var. Ee, şey kısmı depolama alanı. Bir tane burada var. Bir tane şurada var. Bakın her yerde kapı var. Arkamdan da bakın. Hop giriyorlar. Burada da kapı var. Burada da kapı var. Her yerde kapı var. Görmüş olduğunuz gibi. İlgi bayağı fazla. Buradaki eve ilgi bayağı fazla. Şöyle çevirelim.
Yok, yerine kurun daha da güzel. O alternatif de var diyor.
Dışarıya çıkayım diyeceğim ama yağmur yağıyor. Kameranın merceği ıslanmasın diye çıkmıyorum. Alan çok güzel. bin iki yüz elli liraymış. Karaoğlan Grup tarafından yapılıyor. Çekmiştik dün e, videosunu YouTube'da var. Oradan bir daha bakabilirsiniz. Şu an burası boşaldı sanki. Bir de buradan doğru çekeyim şöyle size. Evde kullanılan malzeme de bu. Isı yalıtım özelliği falan var. Şöyle yakından çekeyim daha rahat bakarsınız. Ev küçük gibi görünebilir ama ısı yalıtım bakımından böyle malzeme kullanıyorlar teknoloji olarak. Bilginiz olsun. Evin her tarafı cam. Bu evin en güzel yanı tavanının çok yüksek olması. O yüzden ferah hissettiriyor. İnsan eve değil tabuta girmiş gibi oluyor öbürlerinde. Bunda öyle bir şey yok. Burası daha avantaj sağlıyor. Evet, buradan aktaracaklarımız bu kadar. Bir de dışarıdan çekeyim size bu evin dışını. Şöyle kadrajı kaldırıyorum. Evet, çekiyoruz. Görmüş olduğunuz gibi evin dış tarafı bu şekilde. Bayağı da büyük.
Ya o iki gözümsün sen ya.
Evi görüyorsunuz işte. Böyle ahşap mimarisi olan. Bakın altına tekeri falan yok. Bildiğiniz prefabrik gibi bin iki yüz elli lira şık bir ev sahibi olabiliyorsunuz bu şekilde. Ömür boyu da garanti veriyoruz diyorlar. Şaşırdım vallahi bu bilgiye. Herkes çekiyor. Gelen giden uğruyor. Bakın hala uğruyorlar. İçerisi hiç boş kalmıyor. Bu ev bayağı popüler.
En çok hangi ürünü beğendiniz?
İçerideki e, tiny house'u beğendim.